Cevap iki. Nereye koyayım?
Tamam.
Bak yirmi üç Nisan santim.
Evet, şimdi ne yapacaksın? Ceyda şimdi ne yapacaksın? Ver o kalemi. Elif ver o kalemi. Ceyda ne yapacaksın şimdi? Tamam. Toplama mı çıkarma mı?
Toplam. Bunları küçük yazdım ya.
Ya yok yok yeter, bir şey olmaz.
Her şeyi karışık yazdım. Güzel kesin. Güzel yapayım da.
Heh, tamam. Süper. Devam et.
Şimdi beş de beşi şuraya
Toplama işaretini koysana. Toplama mı çıkarma mı? Ne işaretini koyacaksın? Koy ha.
toplamalı.
Aferin.
Şimdi beş
Altında bir şey olmadığı için.
beşi şuraya yazdım.
Hı hı.
Bakıyor musun?
Bakıyor musun Elif?
Bak beşi şuraya yazdık.
Evet.
Şimdi şuraya geçiyoruz. Orada ne var biliyor musun? Üçü kaldırıyoruz.
Baba, susuzluktan öleyim mi istiyorsan yoksa ölmeyeyim mi?
Biri kaldırıyoruz.
Git su iç de gel.
Üç diyoruz. Cevap kedi yavrusu oldu.
Şurayı da açalım.
Şu kedi yavrusu. Yapacağım. Baba, baba.
Önce işlemini yap hadi.
Aa, o kadar dayanamadım.
Kalemi koy, git suyunu iç gel çabuk.